Üstadımızdan defaatla dinlemişiz. Bir kedi, bir tekkede mübarek hayvan miyavlıyor. Ne kadar? Her gün gelecek misafir sayısınca. Mesela kazan kaynatıyorlar tekkede ki gelecek misafirlere, müritlere yemek, çorba pişiyor. Kaç kere miyavladı? 3 kere. 3 misafir gelecek. O kadar yemek yapıyorlar. Hakikaten gelir. Şaşmaz. Çünkü biliyorsunuz hayvanların bir 6. duyusu fazla çalışıyor. Tabi manen de verilebilir bu duygu. Gerçi mesela bir köpeğin aldığı kokuyu bir insan alamaz. Değil mi? Bazı hayvanların sezileri vardır. Şimdi miyavlıyor, 6 defa, 7 defa, 10 defa o kadar yemek yapıyorlar. Gelen de o kadar ha, bir fazla bir eksik olmuyor. Senelerce denenmiş. Bir sabah kalkıyorlar, işte kedi miyav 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 akşama kadar. Dediler bu da sapıttı ya, bu kadar miyavlama ne tencere yeter de ne tekke yeter. Bu kim gelecek? Ordu mu gelecek? Bu kedi ne yapıyor? Anlatamayınca derdini attı kendini kazana. Kaynayan kazanda intihar etti. Ulan dediler bu hayvana ne oldu böyle de bir kazan yemeği de murdar etti şimdi. Yemeği tabii mecbur dökecekler, o yenecek hali yok. Dökerler bakarlar kazanın dibinde gebermiş yılan yatıyor. Kazana yılan girmiş, kedi gördü onu, bu millet görmedi onu. Kaynarken bıraktılar başını. Zehirlendi yemek, yiyecek bütün müritler, dervişler ölecek diye hayvan diyor onlara yemeyin bunu, anlatamayınca kendini kurban ediyor, feda ediyor. Bir kedi Allah'a zikredenlere kendini kurban ediyor. Bir hayvan diyorsun. Hiç şerata inanmayan gavurla bu hayvanlar kıyas edilir mi? Hayvana benzetilmez. Bunlar yani hayvan Mekke'den, tekkeden nasibini alır da bunlar alamaz diyor.